İsa'yı tutukladılar. Alıp başkâhinin evine götürdüler. Petrus onları uzaktan izliyordu. Avlunun ortasında ateş yakıp çevresinde oturduklarında Petrus da gelip onlarla birlikte oturdu. Bir hizmetçi kız ateşin ışığında oturan Petrus'u gördü. Onu dikkatle süzerek, "Bu da onunla birlikteydi" dedi. Ama Petrus, "Ben onu tanımıyorum kadın" diye inkar etti. Biraz sonra onu gören başka biri, "Sen de onlardansın" dedi. Petrus, "Değilim arkadaş" dedi. Yaklaşık bir saat sonra yine bir başkası ısrarla, "Gerçekten bu adam da onunla birlikteydi" dedi. Çünkü Celilelidir. Petrus, "Sen ne diyorsun be adam, anlamıyorum" dedi. Tam o anda Petrus daha konuşurken horoz öttü. Rab arkasına dönüp Petrus'a baktı. O zaman Petrus, Rabbin kendisine "Bu gece horoz ötmeden beni üç kez inkar edeceksin" dediğini hatırladı ve dışarı çıkıp acı acı ağladı. Rab İsa Petrus'u tanıyordu. Onun gücünü de zayıflığını da biliyordu ve kendisini inkar edeceğini ona önceden bildirmişti. Ayetteki bir bölümü tekrar okuyalım. İnkarlardan sonraydı. Hala avludaydılar. Rab arkasına dönüp Petrus'a baktı. Bu bakışın ardından Petrus dışarı çıkıp acı acı ağladı. Belli ki bu bakış ona çok ağır geldi. Bu bakış. Mesih'in bu bakışı nasıl bir bakıştı sizce? Belki kızan bir bakış, belki teselli eden bir bakış veya ben sana demiştim değil mi diyerek küçümseyen bir bakıştı. Bunu tam olarak bilmiyoruz. Ancak şunu biliyoruz ki Petrus o bakıştan sonra, gözyaşlarından sonra bir daha asla İsa Mesih'i inkar etmedi. Petrus can korkusuyla inkar etmişti. Peki ya sen kardeşim? Yaşarken İsa Mesih'i ne sebeplerden dolayı inkar ediyorsun? Evde, iş yerinde, arkadaşlarınla birlikteyken, sohbetlerinde veya yalnızken. Sebebin ne? Bugün İsa Mesih bize İncil'in ayetleri arasından fısıldıyor ve diyor: O gün Petrus'a baktığım gibi sana da bakıyorum. Seni de görüyorum. Görüyorum ki senin inkar sebeplerin çok ucuz. Çok basit şeyler için beni inkar ediyorsun. Gözlerim ve yüreğim seni takip ediyor. Unutma ki inkar sadece ağzınla Mesih'i tanımıyorum demek değildir. Yaşamınla, davranışlarınla, sözlerinle, yaşam tarzınla bana ve sana, yani bize uygun olmayan şekilde dışarı yansıttıkların da inkardır. Bu şekilde utandırma beni. Unutma, senin davranışlarında, söz ve eylemlerinde insanlar beni görecekler. Kendini inkar etmeyecek kadar güçlü hissetmiyorsan dur ve düştüğün o noktada tövbe et. İşte o zaman seni iyileştirmek için harekete geçeceğim ve seni güçlendireceğim.